Operatör, söylediklerimi iyi dinleyin.
Dinlemedeyiz.
Gelen savaş uçağı kampı bombalayacak.
Ama siz de tehlike altındasınız.
Operatör, söyleneni duydun. Teröristler dağılmadan kampı vurun. Sonra ülke içinde başımıza bela alacak daha büyük hedefler var.
Ama bu sizi ölüme teslim etmek olur.
Biz başımızın çaresine bakarız.
Bu kararı biz veremeyiz. Başkanın onayına ihtiyacımız var.
Ah. Efendim Uzak.
Başkanım, bir krizimiz var.
Nedir?
Havada tek bir uçağımız var. Ömerlerin acil desteğe ihtiyacı var. Bir yandan da terör kampı var.
Başka bir uçak kaldıramıyor muyuz?
Başkanım, buna zamanımız yok. Terör kampındaki teröristler kaçmak üzereler. Kararınız nedir başkanım?
Milli Savunma Bakanlığı ve Silahlı Kuvvetler Harekat Merkezi'ne ulaşmam lazım. Benden haber bekleyin. Bana hava kuvvetlerini bağlayın.
Halit Başkan ne karar verecek acaba? Ömerlerin peşlerindekilerden kurtulmaları için hava desteğine ihtiyaçları var.
Halit Başkan kararını çoktan hava kuvvetlerine bildirmiştir.
Savaş uçağı geldi. Halit Başkan Ömerleri tercih eder değil mi?
Atış serbest.
Ömer dayanın, jet geldi. Peşinizdekilerden kurtulmanızı sağlayacaklar. Kartal sıfır bir. Atış gerçekleşti. Halit Başkan tercihini kamptan yana kullandı.
Biliyorum.
Ama siz tehlike altındasınız.
Çünkü bize güveniyor.
Artık yalnızsınız.
Zehra iyi misin?
İyiyim.
Buradan asla kurtulamayacaksınız. Ve kimse sizi almaya gelmeyecek.
Bizi bizden başka kimse kurtaramaz.